bakar mısın? Niye ağlıyorsun sen? Bir dakika gelir misin? Niye ağlıyorsun? Mete niye ağlıyorsun? Bir dakika bakar mısın? Oğlan Mete Bir dakika niye ağlıyorsun? Ne istiyorsan? Dem babama Ama her dakika den baba seyredilmez ki Tamam gel seyredelim gel Gel Tamam ağlama. Dem baba. Ne? Dem baba. Dem baba seyredeceksin. Dem baba. Açayım mı? Aç. Peki. Ah, açtım.